Herkese merhaba Pembe Teknoloji izleyenleri. Bir elimde Huawei Watch Fit 2 var, bir elimde Huawei Watch Fit 3 var. Bu iki akıllı saatin karşılaştırmasını yapacağım. Huawei Watch Fit 2'yi yaklaşık 2 senedir kullanıyorum. Watch Fit 3 de yeni çıktı biliyorsunuz. Yaklaşık bir haftadır deneyimliyorum. Arasında ne gibi benzerlikler var, ne gibi farklılıklar var? Bu videoda onu anlatacağım. Yani bu videoyu izledikten sonra bir fikir edineceksiniz. Örnek veriyorum. Huawei Watch Fit 2'niz var. 3'e geçmek mantıklı mı? Ya da hiçbir akıllı saatiniz yok. Akıllı saat alacaksınız. 2'yi mi alsam, 3'ü mü alsam? Aklınızda soru işaretleri varsa bu soru işaretlerinin cevabını bu videoda bulacaksınız. Benim için de keyifli bir karşılaştırma olacak. İlk olarak o zaman hemen tasarımıyla başlayalım. Şimdi az önce farklılıklardan, benzerliklerden bahsedeceğim dedim ya. Huawei Watch Fit 3 tasarımsal anlamda farklılıklarıyla öne çıkıyor kesinlikle. En büyük bana göre özelliklerinden bir tanesi de tasarımının tamamıyla değişmiş olması. Şöyle saate baktığım zaman tamamıyla ekran kare olmuş. Huawei Watch Fit 2'de dikdörtgen bir ekran vardı. Watch Fit 3'te kare bir ekran olmuş. Bu arada kullanıcılardan gelen istek üzerine kare yapmışlar ekranı. Bu da markanın kullanıcıya verdiği değeri gösterir diye düşünüyorum. Ekranını çok beğendim. Hemen böyle sağ tarafa baktığımız zaman kırmızı bir tane böyle touch diyelim, tuş diyelim. Hemen altında mikrofon var. Onun altında da bir tane tuş var. O tuşa bastığınız zaman sporlar kısmına size direkt olarak aktarıyor. Watch Fit 2'nin kenarına baktığımız zaman sadece bir tane tuş var. Mikrofonları da birazcık böyle daha gizli. Onun dışında ekran inceltilmiş tamamıyla. Saatin Huawei Watch Fit 3'te tamamıyla seramik bir yapıya sahip. Saatin arka tarafındaki dokusunun o güzelliği terlediğiniz zaman çok fazla yapışma yapmıyor. 2 saati de spor yaparken deneyimledim. Tasarımsal anlamda Watch Fit 2 beni birazcık daha mutsuz ediyordu. Sürekli kayıyordu, ter oluyordu falan. Watch Fit 3 ile spor yaptığım zaman ekranı bu noktada beni mutlu etti. Kayma yapmadı. Terleme de çok yapmadı. O noktada tasarımı başarılı. Bu arada şu anda kullandığım kordon sportif bir yapıya sahip olduğu için spor yapanlar zorlanmıyor. Yürüyüş yapmayı sevenler zorlanmıyor. Kayışı kayma yapmıyor bilekten. Bu çok güzel. Farklı farklı kayışları var bu arada. Şunu da söylemem gerekecek. Watch Fit 3'ün kayışı Watch Fit 2'ye uymuyor. Renk çeşitlerine baktığımız zaman beyaz, gri, yeşil, beyaz, pembe, siyah renkleri var. Watch Fit 2'de ise siyah, beyaz, gümüş, pembe, mavi renkleri var. Yani sadece bir tane kayış rengi değişmiş. Watch Fit 3'te yeşil kayış var. Watch Fit 2'de ise mavi kayış var. Bu da çok ufak bir Farklılık. Şimdi ekran çerçeve oranına baktığımız zaman Watch Fit 3'te 1.82 inç AMOLED bir ekran, 60 Hz yenileme hızına sahip, ekran parlaklık oranı ise 1500 nit. Hep açık ekran özelliği var. Watch Fit 2'de ise 1.74 inç AMOLED renkli bir ekrana sahip. Yine her zaman açık özelliğe Watch Fit 2'de sahip. İkisinde de benzer bir özellik. Ekrana baktığımız zaman aslında daha iyileştirilmiş olduğunu hemen olarak anlayabiliyoruz. Watch Fit 3'te daha kaliteli bir izlenim veriyor ve gözü daha az yorduğunu düşünüyorum ben. Ağırlıklarına geldiğimiz zaman Watch Fit 3'te 26 gram ağırlığa sahip ama kayış olmadan, kayışla birlikte 35 gram ağırlığında. 2'de kayış hariç 30 gram ağırlığında. Yine taktığımız zaman çok böyle insanı rahatsız eden bir farklılık yok. Onu söyleyeyim. Tabii ki daha hafif olduğunu zaman geçtikçe anlıyorsunuz. Şarj sürelerine gelelim. Hep açık ekran etkinken 4 gün pil ömrüne sahip Watch Fit 3. Bu arada ikisi de şarjı da 10 dakika şarjla tüm gün kullanabiliyorsunuz ve 10 gün gidiyor. 9-10 gün gidiyor. İkisinin de pil ömrü, şarj ömrü çok güzel. Yine bu benzerliğe giriyor. Benim bu saati tercih etmemdeki en güzel sebeplerden bir tanesi de şarj süresi. Çünkü akıllı ürünler çoğaldıkça kabloları da çoğalıyor ve kablolar bir fazlalık bana göre. O nedenle ne kadar çok uzun gidiyorsa şarjı benim için gerçekten o kadar çok kullanışlı oluyor. Arkadaşlar bu saatlerin kurulumu oldukça basit. Öncelikle Huawei sağlık uygulamasını indiriyorsunuz. Telefonunuzda Bluetooth açık olacak. Saatte çıkan kare kodu okutuyorsunuz telefona. Saat kolay bir şekilde telefona entegre edilebiliyor. iOS ve Android işletim sistemiyle 2 saatte uyumlu. Uygulamadan sağlık, spor, veri kontrollerinizi kolay bir şekilde görebiliyorsunuz. Kadınlar döngülerini takip edebiliyor yine saatte ve uygulama içerisinde. Bu çok güzel. Uyku kalitenizi görebiliyorsunuz. Veriler kaydolduğu için sporda yaktığınız kalori miktarınız kaydoluyor. Bu çok güzel. Örnek veriyorum, ikinci gün sporda şu kadar kalori yaktın. Birinci gün daha az yakmışsın. Bunun farkını görüyorsun ve ne yapıyor bu seni? Üçüncü gün birazcık daha kalori yakmaya teşvik ediyor. Yine uygulama içinden farklı farklı kadranlar var. İndirebiliyorsunuz. Gerek ücretli gerek ücretsiz. Saatin içine entegre edebiliyorsunuz. Bu çok güzel. Birbirinden çeşitli bir sürü saat kadranı var. Ekran özelliklerini görebiliyorsunuz. Yine ikisinin de çok çeşitli spor modları var. Şimdi Watch Fit 3'ün kırmızı tuşuna bastığımız zaman buradaki tuşu yakınlaştırıp uzaklaştırma yaptığımızda uygulamalar büyüyor ve uygulamalar küçülüyor. Ekran içerisindeki en büyük değişikliklerden bir tanesi olmuş bu. Yani siz böyle kolay bir şekilde uygulamaları elinizde dokunmatik bir şekilde yapabiliyorsunuz. Huawei Watch Fit 3'te böyle bir şey yok. Sadece ileri, aşağı ve yukarı olarak kaydırma yapabiliyorsunuz. Onun dışında ekran içine birazcık daha şöyle girdiğimiz zaman Watch Fit 3'ün ekranına şöyle sağ tarafa kaydırdığımız zaman antrenmanları görüyorsunuz. Bir sağa kaydırdığınız zaman nabzı görüyorsunuz. Hemen daha sonrasına kaydırdığımız zaman tarih ve spor kısmı bizi karşılarken Watch Fit 2'nin ekran içerisine sağ tarafa kaydırdığımız zaman ilk olarak bizi nabız karşılıyor. Daha sonrasında Kalp ritmi, kalp atış hızı karşılıyor. Hemen ardından egzersiz kayıtları ve konum, arama kaydı, stres ölçümü bizi karşılıyor. Watch Fit 3'ün ekranını sol tarafa kaydırdığımız zaman akıllı asistan bizi karşılıyor. Ve daha sonrasında telefonda bir müzik çalarken akıllı saatimizden bu müziği yönlendirebiliyoruz. Bu da çok güzel. Aynı şeyi Huawei Watch 2'de de yapabiliyorsunuz bu arada. 2'nin ekranını sola kaydırdığınız zaman konum çıkıyor. Birbirinden çeşitli özellikleri görüyoruz yine Huawei Watch Fit 3'te. Nedir? Takvim var, müzik var, el feneri var, arama var, kalori var. Kişiler, evet, kişileri ekleyebiliyorsunuz buraya. Ne var? Sağlık yoncaları var ve kamera var. Huawei Watch Fit 3'ün içine girdiğimiz zaman oyun uygulamaları vardı mesela. Huawei Watch 3'te bunu ben göremedim. Sonradan yükleyebilirsiniz belki. O kısmı bilmiyorum açıkçası. Huawei Watch Fit 2'de bazı uygulamalar var. Onun dışında benzer. Yani içinin benzer olduğunu görüyorum. Tasarımsal anlamlarda farklılıklar olduğunu görüyoruz ama iç kısmına baktığımız zaman ekranın ikisi de hemen hemen birbirine benziyor. İşte oyun uygulaması vardı Watch 2'de, 3'te yok. Şimdi bu 2 saatteki benzerlikler neler? Size birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. 5 ATM suya dayanıklı Watch Fit 2 ve 3'te ikisi de dayanıklı. 2 saatte Android ve iOS işletim sistemi ile uyumlu. 2 saatte de siz fotoğraf çekerken telefondan kontrol edebiliyorsunuz saatlerden. Yani telefonun kamerasını açıyorsunuz. Buradan kamera tuşuna basıyorsunuz. Pozunuzu veriyorsunuz ve çekiliyor. Yani telefonun tuşuna basmanıza gerek kalmıyor. İkisinde de geçerli bu. İkisinde de her zaman açık ekran özelliği var. İkisinin de şarj ömrü bence yeterli, güzel. 2 saatte de GPS özelliği var. Yani telefon olmadan dışarı çıkabiliyorsunuz ve koşu da yapsanız, yürüyüş de yapsanız bu kaydoluyor. 2 saatin arasındaki farklılıklar neler? Huawei Watch Fit 3'te Türkçe konuşuyor. 2'de yabancı konuşuyor. Özellikle spor yaparken bu farkı çok iyi anlıyorum. Mesela koşu yapacağım yürüyüş bandında. Açıyorum. Huawei Watch Fit 2'yi kullandığımda açıyordum. Yabancı konuşuyordu. O beni çok hoşuma gitmiyordu ama Türkçe konuşuyor olması çok güzel olmuş. Bir de güzel farklılıklardan bir tanesi şu arkadaşlar. Huawei Watch 3'te biri size mesaj attı diyelim. O mesajın içeriğini daha net, tam görebiliyorsunuz. Şu anda da olduğu gibi. <laughs> Bak yemin ederim canlı örneği. Evet. 4 kelime daha az gördüm Huawei Watch Fit 2'de. 3'te daha geniş bir ekranda görüyorum. Bu güzel. Nedir? Mesajın içeriğini açmaya gerek kalmadan hemen anlayabiliyorsun. Yine telefona düşen bildirimleri de Huawei Watch 3'te daha geniş görebiliyorsun. Ekranın genişliği neticesinde. 2'de ekran birazcık daha dar olduğu için daha az görebiliyorsun. Bir de kayış farklılığı var tabi. 3'te yeşil kayış varken Huawei Watch Fit 2'de ise mavi kayış var. Buna da farklılık denir mi artık bilmiyorum. Bu arada kayış farklılığına göre fiyatlarda değişiklik söz konusu oluyor arkadaşlar. Her 2 saat içinde geçerli. Ben Watch Fit 2'nin elegant, beyaz elegantını kullanıyordum. Çok beğenerek kullandım. Huawei Watch Fit 3'te de en beğendiğim kayışlardan bir tanesi bu oldu gerçekten. Çünkü istediğin gibi ayarlayabiliyorsun. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Son olarak şunları söylemek istiyorum. Ben 2 sene boyunca Watch Fit 2 kullandım. Ama artık Watch Fit 3'e geçiyorum. Yani şu saati elime taktım. Şunu takasım gelmedi. Arada çok büyük farklılıklar da bence çok yok yani. Neden peki böyle oldu biliyor musunuz? Ben sadece tasarımını çok beğendim diye ve Ekranın böyle yenilenmiş olmasını çok beğendim diye ben artık Watch Fit 3'e geçiyorum. Bu arkadaşa elveda diyorum. Sizin bir akıllı saatten beklediğiniz özellikler neler? Aslında bunun cevabını verirseniz çok net bir şekilde karar vermiş olursunuz. Çok büyük bir fiyat farkı da yok. Kayışlar olduğu zaman fiyat farkı değişiyor. O nedenle 2'yi de alsanız mutsuz olmazsınız. Çünkü yeni bir model çıkınca eskiyi böyle kötülemek bana çok doğru gelmiyor. O nedenle 2'nin de hakkını vermek lazım. Bu da gayet başarılı, onu söyleyeyim size. İkisi de çok güzel akıllı saat. Olumsuz olarak bir şey söyleyeceğim Watch Fit ile alakalı. Olumsuz olarak bir şey söyleyeceğim. Evet, bunu daha çok beğendim ama şöyle söyleyeyim. Telefondan bir mesaj geldi. Duyuyorum sesi. Saate geç düşüyor. 3-5 saniyede olsa geç düşüyor mesela. O nedenle ben bazen şey oluyor. Çok acil bir iş oluyor mesela. Geç düştüğü için telefondan hemen öğreniyorum. Watch Fit 2'de bunu yaşamadım. Hemen çok hızlı bir şekilde aynı anda düşüyordu. Öyle bir farklılıklar da var arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Peki siz alacak olsanız 2 mi 3 mü tercih edersiniz? Düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.